Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Çok eğlenceli.
Neler yapıyorsunuz burada?
Şu anda kısır yapıyoruz.
Anne çocuk kampını nasıl bulduk? Çok eğlenceli bulduk.
Evet.
Çok keyifli ama süresi az geldi tabii ki de. Biz isterdik böyle bir en az minimum bir 2 gün olsun.
Ya
Hatta daha fazla bile olabilir.
böyle 5 bile olabilir yani.
Yani evet, 5 bile olabilir. Özellikle telefonların toplanması, teknolojiden uzak olmamız daha da güzel oldu bu devirde.
Ömer.
Süper. Çok eğleniyoruz.
Şehirden uzak
Gidelim bak yanına şişme yasak.
Teşekkürler.
mis gibi güzel havalar.
Çok güzel. Belediyemize, izci liderlerimize çok teşekkür ederiz.
Ya çok iyi bulduk gerçekten belediyemize, ekip sorumlularımıza çok teşekkür ederiz. Gerçekten yani beklediğimizin çok üstünde bir organizasyon oldu. Dolu dolu geçti yani 1,5 günlük bir aktivite olmasına rağmen kızımla 24 saat beraber daha önce belki hiç zaman geçirmemiştik. İlk defa böyle bir şey oldu bizim için. Belediyemize, ekip çalışanlarımıza gerçekten teşekkürler.
Çok güzeldi. Belediyemize çok teşekkür ederim. Burada emeği geçen herkesin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir etkinlik. Baba çocuk kampı çok hoşuma gitti. Babamla böyle bir şey çok güzel oldu.